İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Mutlu arasında neler oluyor demiştik. Çünkü bize gelen iddialara göre çift en son 12 Haziran'da birlikte fotoğraf paylaşmışlardı. 12 Haziran'dan bu yana İbrahim Çelikkol sadece çocuğuyla fotoğraf paylaşıyordu. Yine bize gelen bilgilere göre iki tarafta alyansını çıkarmıştı. İbrahim Çelikkol'un en yakın arkadaşı arasındaki en yakın arkadaşlarından biri benim de arkadaşım şu an yazdı. İbrahim Çelikkol boşanmayı doğruladı. Dedim arayabilir miyim şu an? Yayında soralım tekrar kendisine. Timuçin asla telefonu açmaz ama %100 doğru dedi. Eşin Şu iki arkadaşım vardı.
Eşi tarafı.
Bir tanesi eşiyle arkadaştı, Diğer arkadaşım İbrahim Çelikkol'la arkadaştı.
Eşi, bir tarafı İbrahim.
İbrahim Çelikkol'la arkadaş olan arkadaşıma sabah ulaşamamıştım. Şimdi yazıyor bana. İddianız doğru, boşanıyorlar diye.
Ama eşi reddetti.
Evet, o hatta hani sete ziyarete gitmiştim demişti. Ama maalesef Evet.
Yani. Kadın da çok hoş.
Bu arada bir kez daha son dakika haberimizi verelim. Programın başında duyurmuştuk, maalesef İbrahim Çelikkol ve eşi Mihri boşanıyor.